X pi ile üç pi bölü iki arasında olmak üzere, yani üçüncü bölgedeymiş. Onu bir kere bilelim. Notumuzu alalım. üçüncü bölgede bir x açısı var. Verilen ifadenin eşiti aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi ilk başta şunu kullanalım. Cos kare x'in bir eksi sin kare x olduğunu biliyorum. E benim elimde ne var? Bunun dördüncü kuvveti var. Yani aslında bir eksi sin kare x'in karesi artı iki sin kare x eksi bir var. Tabi bunun dördüncü dereceden kökü. Şimdi bunun karesini alırsak bir eksi iki sin kare x artı sinüs üzeri dört x artı iki sin kare x eksi bir oluşacak. Dördüncü dereceden kök içerisinde. Artı bir ve eksi bir, iki sin kare x ile eksi iki sin kare x birbirini götürünce aslında dördüncü dereceden kök içerisinde sinüs üzeri dört x olacak. E bu da dışarı çift dereceden kök olduğu için mutlak değer sinüs x olarak çıkacak. Biz üçüncü bölgede olduğumuz için üçüncü bölgede sinüs negatif olduğundan aradığımız cevap eksi sinüs x olmalıdır. Yani cevap Edirne şıkkı olacaktır.